Mesela e, Şile Bezi Fabrikası'nın temelini atamadık, bina bitti.
Daha temel
Şile Bezi Fabrikası bitiyor, daha temelini atamadık, daha böyle programını yapamadık. Şile Belediyesi neredeyse bitti, bütün en üst tabyası da bitti.
Bugün bugün
Bitince yan tarafa geçecekler, buranın ince işçiliğine geçecekler. Buranın ince işçiliği bitince oraya geçecekler. Yani çok akıllıca, mantıklı bir geçecek Allah izin verirse inşallah.
iki bin yirmi dörde yetişecek yani. Böyle çalışılırsa.
Orada Allah'tan bir mani olmazsa iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi üçün sonunda teslim edip biz de orada e, belediye olarak, kaymakamlık olarak hizmet vermeye başlayacağız. Çünkü beş bin metrekare belediye, beş bin metrekare kaymakamlık ve yeni Ağva'ya jandarma binasında İçişleri Bakanımızla görüştük. Ağva'ya jandarma binası yeri yapılacak, jandarma binası yapılacak. Temel atamadık bile yani.
<laughs> Fabrika bitti ya. Şile fabrika.
Fabrika bitti, Şile Bezi fabrikası bitti. Bakın Ayazma plajı devam ediyor. Gençlik merkezi bitti. Bakın bir sürü projeden var. yüz yılına imza atıyoruz. Belediye binası en az yüz yıl hizmet edecek. Kaymakamlık binası en az yüz yıl hizmet edecek. Emniyet Müdürlüğü binası en az yüz yıl hizmet edecek. Jandarma binası en az yüz yıl hizmet edecek.